Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir sırt egzersizi göstereceğim. Seated Machine Row egzersizini. Yani bu egzersiz sizin sırtınızın derinliği için, yani iç bölümünü güzel bir antrenman yapıyor, yani çalıştırıyor. Hemen gösteriyorum, burada uzun demiri alıyorsunuz arkadaşlar. Tutuluş şekli omuz genişliğinde böyle. Ve buraya oturuyorsunuz. Sırtınızı düz, göğsünüzü öne doğru ve arkaya doğru. Evet, şimdi Yahya'da sıra. Yahya. Evet. Yahya nasıl? Tom?
Sağlam.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten derin bir sırt istiyorsanız, yani derinliğini istiyorsanız iç bölümde antrenman yapıyor. Ve dediğimiz gibi bunu 8x8 antrenmanda yapabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenme butonuna basın. Bizi istediğiniz gibi Instagram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse YouTube'dan da abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Shredded Brothers.